Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere Up Network'ün ikinci sezon etkinliğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi birinci sezon etkinliğine katılım sağladık ve ikinci sezon başladı. Sezon biraz farklı bir şekilde devam ediyor. Bunun gereklerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Birinci sezona katılan arkadaşlar mutlaka ikinci sezona katılırken hangi giriş sistemini kullanmışlarsa mail girişiyle mail devam etmesi, eğer Twitter'la giriş sağlamışlarsa Twitter'la devam etmeleri gerekiyor. Yeni kullanıcıların ise telefondan kullananlara sadece mail ve Discord var ama Twitter girişi yok. Buradan telefon kullananlar da mail adresiyle giriş sağlayabilirsiniz. Evet, gerekli linkleri de videomun açıklamalar kısmına vermiş olacağım ve açıklamalar kısmında da bir tane referans kodu var arkadaşlar. Bu kodu aldığınızda daha fazla kazanç sağladığınızda söylemekte fayda var. Şimdi login diyoruz. Burada ben Twitter'ı tercih ediyorum. Ben Twitter'la giriş yaptığım için eski hesabımdır. Yani birinci hesaptan gireceğim. Evet, girişimizi sağladık. Arkadaşlar burada yapmamız gereken, ben Twitter'la girdiğim için birinci sezona da Twitter'la girmiştim. İkinci sezona da aynı şekilde Twitter'la devam ediyoruz. Zaten çok basit bir görev var. Günlük günlük giriş yapıp sadece ve sadece bir kere claim yapmanız yeterli oluyor. Sizler ilk içeriye giriş yaptığınızda şöyle bir ana sayfanız sizi karşılamış olacak. Ana sayfada şu anda sıfırdır. X P'niz falan çok düşük olur. Burada X P'yi nasıl yükselteceğiz? Günlük kazancımızı nasıl yükselteceğiz? Adım adım bahsetmeye çalışayım. Referral bölümüne geliyorsunuz arkadaşlar. Referral bölümüne geldiğinizde şurada bir kutucuk olacak arkadaşlar sizde. Şurada bir kutucuk, referans kod kutucuğu olacak. Ben referans kodumu videomun açıklamalar kısmına sizlerle paylaşmış olacağım. Ve ekranımın da bir köşesine sabitlemiş olacağım. Referans kodunu girdikten sonra onaylıyorsunuz. İşlem tamamdır. Ne kadar çok referansınız olur ise arkadaşlar o kadar çok X P kazanma şansına sahipsiniz. Ve geliyorsunuz arkadaşlar, ikinci de görevler bölümü var. Görevler bölümüne de gelmiş olalım. Görevler bölümüne geldiğimizde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şuradaki görevleri tamamlamamız gerekiyor. Bunları tamamladıktan sonra bir de telefon application bölümü var arkadaşlar. Burada aktivasyon kodu göndermeniz gerekiyor. Mobile Activation Code diyor. on X P diyor. Buraya on X P'yi de alırsınız. Ben şimdi tam onu yapmadım. Onu da belirtmiş olalım. Aktivasyon kodunu da sizlerle hani nasıl alacağınızı zaten burada tam olarak göstermemiş. Yani telefon uygulamasından açın diyor. Aynı hesabı diye telefon uygulamasından açarsanız diyor. Application kodunu da size zaten vermiş oluyor.
Evet, yapacağımız pek de bir şey yok aslında. Günlük geleceğiz arkadaşlar. Günlük kazancımızı buradan claim etmemiz gerekiyor. Yani her yirmi dört saatte bir burada claim butonumuz açıldığında günlük puanlarımızı toplamamız yeterli oluyor. Bu da etkinliktir. İleride ne vereceğini bilemezsiniz. Belki çok yüklü miktarda para verir. Yani yatırım almış bir proje. Ekipleri çok hoşuma gitti. E, yatırım ortakları çok güzel. Yol haritası da var. Tokonomiyi bile aslında paylaşıldı arkadaşlar. Tokonomik bölümü bile aslında paylaşılmış durumda. Bilginiz olsun. Ben fazla sizi de burada yayın e, videonun içerisinde tutmamak için dediğim gibi çok basit bir görevleri var ve bu görevleri yapıp günlük sadece bir claim yapıp toplamanızda fayda var derim. Şimdilik videomuzun adım adım sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videomuzu faydalı bulduysanız videomuzu beğenip kanalıma abone olup bildirim zillerini açarak bu tarz etkinliklerden erken erişim sağlayabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, bol kazançlar.